Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe transfer piyasası haberleri, ancak Sarı Kanarya haberlerinden haberdar olmak için önce kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. F. Bahçe'den stoper hamlesi. 1.93 Lüktev, Süper Lig'in 16. haftasında Hatayspor'u 4-0'lık skorla mağlup ederek moral depolayan Fenerbahçe, transfer çalışmalarını da sürdürüyor. Stoper takviyesi yapmak isteyen Sarı Lacivertli ekip aradığını Hırvatistan'da buldu. Kanarya'ya 1.93 lük stoper geliyor. İşte haberin detayları. Spor Toto Süper Lig'de Fenerbahçe, Atakaş Hatayspor'u Kadıköy'de 4-0 mağlup etti. Sarı lacivertliler iki maç aradan sonra galip geldi. Fenerbahçe'de transfer konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Takvimin haberine göre Sarı lacivertli takımın bu kapsamda Hırvatistan 1. Ligi takımlarından NK Osijek'te forma giyen Adrian Leon Barisic'i gündemine aldığı öğrenildi. 21 yaşındaki oyuncunun durumunu araştıran Fenerbahçe'nin Barisic bir teklifte. 21 yaşında ve 1.93 boyundaki genç stoper hava toplarındaki etkinliğiyle dikkat çekiyor. Boşnak futbolcu Osijek formasıyla bu sezon 9 maçta forma giydi. Bu karşılaşmalarda bir gol, bir asiste imza attı. Genç stoper geçen sezonu İtalya Serie B ekiplerinden Frosinone'de kiralık olarak geçirdi. Oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Adrian Leon Barisic, Osijek'in altyapısından yetişip A takıma çıkan bir futbolcu, 1.5 milyon euroluk bir piyasa değeri bulunuyor. Fenerbahçe fanatikleri, yorum yapın ve kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin çünkü sizi en son Fenerbahçe haberlerinden haberdar edeceğim.